Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer demeden önce hemen geliyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu anda daha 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 da bir aydınlık oldum. Şimdi bugün Special Force Group ikinin altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zombi git öldürebilirsin beni, sıkıntı olmaz. Yeni tur diyelim, kameramızı buraya alalım bu arada. Buraya yuvarlak yapacağım kameramı ben bu arada ya. Böyle çok kötü duruyor. Okey, tam yuvarlak yaptık. Tam şöyle sol yaptık mı daha güzel oluyor ya. Aynen, solda güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber biraz böyle buraya baksam bile, çünkü buradan kameradan kendime bakıyorum. O yüzden sıkıntı olmasın arkadaşlar. Tam ekrana tam geliyor muyum ona bakıyorum. Evet, Special Force'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane S M G ile kaç liramız var? altı bin beş yüze ben. Bir tane A K yirmi dört M bitti. Şöyle ekran güzel aslında ya. Baksana. Neyse. Pek orada bir karışıklık oluyor. O onu geç. O, o karışıklık. Neyse şu ekranı şuraya alayım bir dakika. Böyle daha iyi. Şöyle düşünsene ortada veya ya da şurada ya da şurada. Kamerayı zaten burada değiştirip burada böyle eğilebiliyorum değil mi? Aynen eğilebiliyorum, kalkabiliyorum. Ben artık sol alt, sol alttayım arkadaşlar. Direkt sol üstte al beni ya. Aman sağ üstte. Benim yerim sağ üst köşe arkadaşlar. Benim yerimi bilmeyen ki bu ne ya? Allah Allah. Of, ses çok fazla geliyor. Din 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 din. Neredeyse her, her videoda yüzümü göstereceğim artık. Bazı videolarda tabii göstermiyorum. Şimdi ha ha ha. Dın dın dırırın dın dırırın. Şahtımda zombiler gelmedi mi? Görmedin. Görme, görmeseydin şaşardım. Görmeseydin şaşardım. İşte. Ben yokum burada. Kar yağar ince ince. Oho, çok güzel geberttim. Hadi. Sonunda düştüm ben. Sen. Ne? Gelemiyorum değil mi lan? Puşt. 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 Bir direkten multiplayer'e girmem. Direkt ölüyorum multiplayer'da ben ya. Anlamadım, bir şekilde direkt multiplayer'da ölüyorum. Bu nasıl bir iş? İyi. Kar yağar ince ince, komandolar iş. Böyle miydi bilmiyorum. O komandolar iş başındayı bilmiyorum. Dın dın dırırın. İnşallah zombiler gelmez. Okey. Ben E, araba manita. Gibi güvence sarı herkes oyun. İmdat imdat. Kapımızı yakalayacak. Aa, bu telifli müzik miydi ya? Dur anam sen nasıl çıktın buraya? Ya bak işte bunu biz hep unutuyoruz. Bazen böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar bu arada. Ya bunu kare yap ya. Böyle yuvarlak da güzel de kare de güzel aslında. Dikdörtgen pardon, ne karesi? Kare ne alaka, dikdörtgen ne alaka arkadaşlar? Diyebilirsiniz, doğru dersiniz. Zaten öyle derseniz. Kare, kare ne alaka, dikdörtgen ne alaka? Dört köşe var yine de ama işte. Ben dedim o gün zombi olduğumda dedim ben her zaman düşüyorum dedim ama onlar bana hiçbir şey demedi. Dedi ki oyunun ben ta şeyi sen artık zombi olacaksın dedi. Acaba ben hangi zombiyim onu da merak ediyorum aslında da. Acaba. Oo, bu sol kuliş sağ kuliş çektik mi çok güzel olur. Ben niye zombilerde şey öldü? Aha arkamdan gelmiş şey. Gel. Sen gelsene sen buraya. Sen gelsene. Geliyor mu? Geliyor. Gelmiyor lan. Piç. Aha, arkamdayım. Zombi. Aa ben bu zombi. Oo bu da güzel, ben bunu nasıl? Lan oradan düşünsene aşağı. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben on kez öldürdüm. Evet bu doğru. Kendi o üç altı olan şey benim öldürdüklerim. Ama beş beş olan şeylerde zombilerin beni kaç kez öldürdü. Şuradan bir hemen alalım. Ne alalım? Güzel bir soru. Şunu iki dakika üstte alalım. altı bine taarruz tüfeklerinden beş bin A K yedi dört ne aldık mı? İşimiz kolaylaşıyor arkadaşlar bizim bu arada. Koş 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 oğlum, hadi koş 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 koş. Şimdi kamera ekranı bir A ortada olması da güzel, kameranın ekranı. Ortada olması da güzel yani. Gelin ya buraya ya. Adam öldürüyor ya. Ne biçim konuşma lan. Lan korktum ya. Prrr. Çok kötü yere atladım. Çok kötü bir yere atladım. Ben gidiyorum. Şimdi buradan direkt atlıyorum yukarı. A, yukarıya nasıl atlanabilir? Evet çok kötü bir cümle söyledim. Yukarıya atlanabilir mi? Bana bir söyler misiniz? Arkadaşlar yukarı atlanabiliyor mu? Cidden. Az önce böyle bir cümle konuştum. Yukarıya atlanabiliyor. Ben size yine kolonya sıkmadım.
Açın elinizi. Of, masa ıslandı ya. Parken bir de masa. Masam, masam park eden. Açın elinizi. Evet. Kamera parlıyor mu bilmiyorum. Çok. Evet. Şimdi ben de kendi elimi alayım. Oğlum füze gibi çıkıyor ya. Sana. Aldık. Arkamda zombi varmış. Artık zombiler de öğrendi benim nereye atladığımı. Nasıl bir iş? Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Hemen ben kameramı kapatayım böyle çünkü çok kötü oluyor. Çünkü arkadaşlar böyle kamera olunca işte benim işimiz kötü oluyor. Ben böyle oynamayı seviyorum arkadaşlar. Varsaydınız biz kaç eder bir. Çok güzel konuştum orada değil mi ya? Zombi yok. Ama oğlum ben. <laughs> Arkadaşlar benim uykum yeri biraz ben yatayım ya. Uyuyayım. Aynen aynen uyuyayım ben ya. Şimdi haritayı değiştiriyorum. Range, Labyrinth, West, West, West. Evet, West. Evet, arkadaşlar size İngilizce konuştuğumu kanıtlayabilirim. Daha doğrusu e, size e, profesör olduğumu kanıtlayacak bir cümle söyleyeceğim. bir artı bir eşittir iki. Evet, çok güzel bir profesörlüğüm. Kardeşim. Allah Allah. Bana niye vuruyorsunuz oğlum? Aa, nereden geldi bunlar? Bunlar buradan mı geliyor? Bak o kadar rahatım ki. Buradan gelecek yer yok. Gelemiyorsunuz mu? Bitti bu kadar. Koş oğlum. Oldu. Cidden ya. Nasıl ölebiliyorum ben cidden? Ama arkadaşlar şimdi size artık en iyi modda oynayayım mı? En iyi mod. Gelin. Arkadaşlar şimdi ben o kadar şimdi abartılı şeyle oynuyordum. Bak en güzel modda nasıl oynayacağım. Beni izleyin. Eğer beğenirseniz devamı da gelir böyle en güzel oynadığım modlarda. Şimdi ne seçelim? İspanya var. House mu?
Ha, sağ olsun seçtik artık, yapacak bir şey yok. Sas. Buradan geldik. Bak buradan en sevdiğim R P G'yi aldım. iki bin. Şimdi sıfır tane bundan var. Buradan geldim. bir milyona bunu aldım. beş yüz kaldı. Şimdi adam öldürerek daha güzel şeyim olacak. Şimdi dırrrr. Geliyor ama ama çekil oğlum. Lan R P G var lan, sen ilgilen o zaman deyip geçmeyin. Sen onunla ilgilen. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel oynuyor. Hadi lan sık ona. Sıkmıyor ki. Sıkmıyor ki. Sıkmıyor ki. Sıkmıyor ki. sekiz. Bitti bu kadar. Şimdi buradan alsayım şimdi hiç paramı harcamayayım. Hop. Buradan olmuyor ya. Aşağı ineceğim ben. Bak. Pişmişim puçmuşum. Pişmişim puçmuşum. Bile belli değil.
Aa, ben sen öldün sanıyorum. Neyse. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.